Arkadaşlar son yıllarda artık sınav anında bizi gerçekten düşündürecek sorular sorulmaya başlandı. Ve günlük hayattan seçiliyor arkadaşlar. Yani e, eski nesil sorular sınav anında artık öğrenci arkadaşlarımızı çok fazla düşündürmüyor. O yüzden arkadaşlarım artık hikayeler değişmeye başladı. Mesela bu sorumuzda bir yürüyen merdiven var. Yürüyen merdivenle çıkıyorsun. Yürüyen merdivenle ne yapıyorsun? İniyorsun. Ee, senin üzerinde de bir hareketin var. Yine bu aynı mantıkta soru e, dalgalara karşı yüzmek, dalgalarla aynı yönde yüzmek şeklinde de gelebilir arkadaşlarım. Veya koşu paletiyle ilgili de yine gelebilir. E, ama farklı bir versiyonda gelebilir. Şimdi sorumuza dikkat edelim. Sabit hızlarla yürüyen Gözde ve Berra'nın sabit hızla iniş ve çıkış yapan yürüyen merdivendeki hareketleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Yürüyen merdivenin çıkış hızı iniş hızının yüzde elli eksiği kadardır. Şimdi yürüyen merdivenin bir çıkış hızı var arkadaşlar. Bir de ne var? İniş hızı var. Ee, iniş hızının yüzde elli eksiği kadardır diyor. yüzde elli ne demek? yüzde elli demek bir bölü ikisi kadar demektir arkadaşlarım. O, yani yüzde ellisi eksiği demek bir bölü iki eksiği kadar demek. O zaman iniş hızı iki V olsun. iki V'nin bir bölü ikisi V olduğu için V kadar eksiltirsen o da ne olur? V olur. O zaman V hızla çıkıyor. iki V hızla iniyor. Tamam. Berra'nın yürüyen merdivenle belli bir yüksekliğe çıkma süresi Gözde'nin bu yüksekliğe inme süresine eşittir. Şimdi Berra çıkacak arkadaşlar. Gözde de ne yapacak? İnecek. Ama burada dikkat edin. Her ikisi de belli bir yüksekliğe inip çıkıyor. Yani e, alınan yol her ikisi için de aynı. E, süreler de aynı bakın. Bu süreyle bu süre birbirine eşit olduğu için zaman da aynı. Yani x eşittir v çarpı t gerçeğindeki x ile t nedir arkadaşlar? Bu ikisi birbiriyle aynı oluyor. Tamam, güzel. Şimdi Berra'nın hızının Gözde'nin hızına oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yürüyen merdivenin çıkış hızı Berra'nın yürüme hızının dörtte biri kadardır. Şimdi arkadaşlar burası eğer şu açıklama eklenmezse, bakın buraya bu açıklama eklenmezse B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı, E şıkkı hepsi doğru olabiliyor. Burada bu soruyu sabitleyecek bir öncül lazım. O da bu arkadaşlarım. E, bu bilginin verilmiş olması gerekiyor. Yoksa e, yol uzattıkça hızlar da ne yapıyor? Değişiyor. O zaman e, yürüyen merdivenin çıkış hızını ben biliyorum. V, bu V Berra'nın yürüme hızının dörtte biri kadarmış. O zaman Berra'nın yürüme hızı ne arkadaşlar? dört V olsun. Bakın Berra'nın yürüme hızı da ne olsun arkadaşlar? dört V olsun. Çünkü niye? Onun yürüme hızının dörtte biri kadardır. Şimdi e, Berra çıkıyor. Şimdi T kadar zaman geçti. Bu yüksekliğe çıkacak. Berra dört V çıkıyor. Peki öbür arkadaşımız O e, merdiven onunla aynı yönde gitmiyor mu? Gidiyor. Berra dört V gittiği zaman merdivende V kadar gidiyor birim zamanda. Bu mesafe gidilen yola X diyelim arkadaşlar. Yine bu arkadaşımıza geliyoruz. Gözde yine T kadar zamanda Gözde'nin de arkadaşlar bir hızı var. Bakın Gözde'nin de bir hızı var. Gözde'nin hızı ne? G artı e, Gözde iniyor. Merdiven de onunla beraber iniyor. O da ne oluyor? iki V oluyor. Arkadaşlar buradan T'ler birbirini götürüyor. beş V eşittir G artı iki V oluyor. E, iki V'yi bu tarafa atarsanız üç V eşittir G oluyor. O zaman G ne oldu? üç V oldu. Peki Berra'nın hızı dört V idi. E, Gözde'nin hızı da üç V. dört bölü üç olduğu için cevabımız ne oluyor? Ceyhan oluyor. dört V bölü üç V'den cevabımız dört bölü üç oluyor. Şimdi bakın burayı bir daha söylemek istiyorum ben. Ee, çıkarken bakın çıkarken merdiven V kadar çıktı. Berra da dört V kadar çıktı. Birim zamanda diyorum. T kadar zaman geçti. Bu bana çıkılan yüksekliği verir. İnerken e, Gözde G kadar indi. Merdiven de iki V kadar indi. Yine bunu topluyorum. T ile çarpıyorum. Bu ikisini ne yapıyorum? Birbirine eşitliyorum arkadaşlar. T'ler birbirini götürdüğü için beş V eşittir G artı iki V oluyor. E, G eşittir üç V geliyor. dört B bölü üç V'den de ne geliyor? dört bölü üç geliyor. Arkadaşlar bu soru yine problemler kitabında. Bu kitabın içinde yaklaşık olarak üç yüze yakın soru tahminim var. Kitapta bazı arkadaşlar bir yerden sonra çok zorlandıklarını dile getiriyorlar. Ee, yani kitap kolaydan zora endeksli ama e, o arkadaşlarımız zorlayanlar mesela bu tür sorular, e, soru tahminim olan sorular. Mesela bu benim soru tahminlerimden bir soru. Çünkü neden? Mesela artık eski nesildeki o dairesel hareketler değil de hani çok eski nesildeki yakalama soruları birazcık böyle artık demode oldu. Yani çözü çöz artık herkes sınavda gördüğümü çat yapabiliyor. ÖSYM artık bence birazcık da öğrenciler e, çözerken düşünsün istiyor arkadaşlar. O yüzden bu sorumuzun cevabı dört bölü üç olmalıydı.